Merhaba. Bugün biz zehirli jelibon oyununu oynayacağız.
Ama çikolatayla çünkü jelibonumuz yok.
Ama <laughs> Ama bizim jelibonumuz yok.
Maalesef.
<laughs> Yapma. <laughs>
Tamam.
Nasıl bak? <laughs> Tamam. Bununla oyna.
Arkanı dön, ben sana güvenmiyorum.
Öst.
Gödön.
<laughs>
Yansımadan falan da bakma. Gözünü kapat oradan.
Oha kanka, gözüm yemin ederim kapalı. Ya yemin ederim. Ya kesin yalıyorsun var ya.
Hayır, ne münasebet. Tamam, seçtim ya, unuttum haber vermeye. Seç. Sen de yalıyorsun ya.
Tamam. Tamam inan. <laughs> Yalamıyorum ya. Niye yalayayım?
Yaşıyorsun.
Sen de yaşıyorsun. Yavaş ya. Hangisi benim de? Tamam tamam. Yaşa. Ben yaşıyor muyum?
Hı.
Hangisi aldın? Tamam.
Şapırdatma.
<laughs> Tamam özür dilerim.
Konuşsana.
Niye? Yaşıyorsun.
Öldün.
Hey ya.
Hadi git.